Konuştum Fatoş'la. Gerçekten çok korkmuş. Çöpte bulmuş bileziği.
Ya. Ya sorsun bir ya, sorsun. Ben istemiyorum o gerizekalıyı bu evde.
Ne kadar kolay insanların hayatlarıyla oynamak. Onları böyle sokağa atıvermek, mahvetmek.
Üf, Muzi abartma Allah aşkına, mahvetmekmiş. Ne alakası var yani? Üf, tamam Muzi, tamam. Ay benim derdim bana yetmiyormuş gibi bir de Fatoş'un derdiyle uğraşamayacağım şimdi. Tamam, kapandı bu konu.
Bir tepsi hazırlatıyorum. Yemek yiyeceksin. Haberin olsun.
İstemiyorum Muzi, istemiyorum.
Hocam. Veysel abi arıyor.
Baba, nasıl oldu annem?
İyi iyi oğlum iyi. Ateşini düşürdüler, getirdik eve. İşte bir sürü tetkik istediler, onları da yaptırdık. Yarın gidip alacağız sonuçlarını.
Ne tetkiği?
Ya oğlum işte şimdi gitmişken adam akıllı şöyle bir muayene kontrol edilsin istedik. Onlar da kan aldılar. Bronşları dolmuş. İşte bir sürü ilaç verdiler, istirahat dediler falan ama. Neyse şimdi Hayriye Hanım Perihan'ı da getirdi, koydu ananın başına. İçeride şimdi onlar konuşuyorlar.
Tamam, ben de birazdan geleceğim zaten. Peki ilaçlarını aldınız mı? Benden bir şey istiyor musunuz gelirken?
Ya aldık aldık aldık. Hayriye Hanım ayağa kaldırdı. Ne diyorsun sen ya? Her şeyi aldı Hayriye Hanım sağ olsun. Ne kadar sever anneni biliyorsun.
Tamam, geliyorum ben birazdan. Gayet iyi, hiçbir sıkıntısı yok. Yalnız biraz kilo almış. Mamayı biraz kısarsak o da düzelir.
Tamam hocam, çok teşekkürler.
İsmet abi, alabilirsin. Hadi görüşürüz. Ah be annem ya, tam da hasta olacak zamanı buldun. Bu gece yok olacaktık ortalıktan. Bu konuda kapanacaktı.
Peki ya o kız bir seçim yapıp senle gelirse?
Öyle bir ihtimal yok.
Sen bence kızları fazla tanımıyorsun. Eğer Mine seçimini senden yana kullanıp seninle gelirse, işte o zaman ömür boyu bir bahanen kalmaz. Onu terk etmek için.
Mine, konuşmamız lazım.
Tamam olur konuşalım.
Böyle telefonda değil. Yüz yüze konuşalım. Sakin bir yerde.
Tamam ben birazdan çıkar gelirim yanına alırım seni olur mu?
Tamam.
Murat mı?
<laughs> Konuşmak istiyor.
Tabii aklı başında çocuktur Murat. Senin üzüldüğünü biliyor, dayanamadı. Bak, güzel güzel konuşun. Bu hayatı siz yaşayacaksınız. Önce kendi mutluluğunuzu düşüneceksiniz.
İzin verirsen giyineceğim Muzi'cim, tamam?
Tamam, bak iki lokma yemeden bırakmam. Akşamdan beri bir şey yemedin. Murat'ın karşısında sen bayılmak mı istiyorsun?
Of Muzi ne olur rahat bırak hadi.
Gel şunu koyalım. Dikleş biraz. Gel. Hadi gel. Hah.
Oh, ekşili ekşili Zemzem abla. Bu çorba ölüyü diriltir vallahi.
Bensiz. Ne biçim laf öyle o?
Bırak ben içiririm. Bırak bırak ver.
Şükriye abla da gelecekti ama evi bırakamadı. Kıyamet kopuyor 5 dakikada bir. Hepimiz birden ortadan kaybolmayalım dedi.
Ne kıyamet kopuyormuş?
Şey, laf taşıyor gibi olmasın şimdi.
Mine Hanım ben de size geliyordum. Uygulamalı anlatayım istedim olayı olay yerinde.
Of konuşma Fatoş sen benimle lütfen. Hadi ara, arabamı getirsinler. Gerizekalı.
Ben annenle ilgili söylediklerim için özür dilerim. Söylenmemesi gereken laflardı.
Annem de sana çok büyük saygısızlık yaptı. Ne olur sen kusura bakma.
Kimseden annesinden ayrılmasını isteyemez insan. Ben böyle bir şey istemiyorum. Bütün bu söylediklerimi unut.
Canım, biz bu krizi aşacağız. Ben buna inanıyorum. Gerçekten aşk. Sadece sakin olalım. İlişkimiz dışında bizim için hiçbir şey önemli değil. Bak eğer bir süre annemden uzak durmamız gerekir.
Hayır Mine, hayır. Daha ciddi bir olay var. Nişanda yaşananlar bazı şeylerin farkına varmamı sağladı. İyi dinle beni.
Tamam.
Ben ayrılmak istiyorum.
Sen utanıyorsun bu durumdan. Biliyorum. Biliyorum utanıyorsun. Ne kadar gururlu olduğunu da biliyorum. Ama bak gerçekten benim için hiç önemli değil. Yani geçmişte ne yaşanmış, o olmuş, bu olmuş. Bana ne ki?
Mine, olay bu değil. Biz birbirimiz için uygun değiliz. Çocukça bir hevesle başlamıştık. Ama farkındaysan artık çocuk değiliz.
Sen ne demek istiyorsun ya? Ne demek uygun değiliz? Uygunuz biz aşkım, aşığız. Yani aşktan başka ne önemli ki uygun olmak için? Sen bu bileklik için darıldın bana değil mi? Ama inan ki ben bunu atmadım. Yani kaymış, düşmüş çöpe. O geri zekalı da attım zannedip alıp takmış. Ya ben bunu atar mıyım? Deli misin sen? Ben bunu ömür boyu takacağım.
Mine, olay bileklik falan değil. Ben bu ilişkiyi sürdürmek istemiyorum. Bak, birbirimize biraz zaman verelim. Bu evlilik işi ciddi bir olay. Ve ben böyle bir şeye hazır hissetmiyorum kendimi. Üzülmeni istemiyorum. Ama böyle düşünüyorum. Sana karşı sahtekarlık edemem.
Eğer bütün bunlar yaşanmasaydı biz nişanlanacaktık Murat. Birkaç aya kadar da evlenecektik. Ya şimdi niye bu kadar büyütüyorsun? Ya tamam, bak kimsenin ailene karşı tavrı değişmeyecek. Sana söz veriyorum.
Mine, biz hayattan farklı şeyler bekliyoruz. Nişanda yaşananlar değil olay. İnan bana zamanla sen de anlayacaksın birbirimiz için uygun olmadığımızı. Üzgünüm.
Gitti. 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 Allah belanızı versin. Gitti. Gitti. Sakin. Beni terk etti. Beni terk etti. Beni terk etti. Allah belanızı versin. Sakin. Defol. Defol. Allah belanızı. Ya beni terk etti.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.